Murat Bardakçı, iPhone altı ve israf toplumu. Ne IŞİD'in elindeki Türk rehineleri serbest bırakması, ne Amerika'nın bu örgüte karşı başlattığı operasyonlar, ne Orta Doğu'da yaşanan ve bizi de çok yakından ilgilendiren son gelişmeler. Gazetelerde bu konularda haberler çıkmasına çıkıyor ama Türkiye'nin gündemi aslında bambaşka bir konuya kilitlenmiş vaziyette. iPhone altıya. Yeni telefon Türkiye'ye gelmiş ama bazı modelleri için verilen siparişler kotayı bir anda tüketmişmiş, pantolonun arka cebine konunca eğilip bükülüp deforme oluyormuş, güncellemeleri problem çıkartıyormuş ancak her şeye rağmen mutlaka sahip olunması gerekiyormuş vesaire vesaire. Bir haftadır gündemimizin en önemli konusu işte bu, yani iPhone altı. Siparişler, stoklar bitirdiğine göre onsuz hayatın nasıl geçeceğinin merakında ve kavuşmanın hasretindeyiz. İktisatçılar üretmeden tüketmenin, yani israf ekonomisinin bundan daha güzel bir örneğini arasalar da eminim bulamazlar. Uçağı var, telefonu yok. Birkaç gündür Fransa'dayım. Bizim gazetelerin internet sitelerinden iPhone altı maceramızı okuyunca bu yeni modelin Paris'teki sergüzeştini merak ettim. Birkaç telefon mağazasına gittim ama ne göreyim, iPhone altının esamisi bile okunmuyor. Koskoca bir sanayi memleketi olan Fransa bu işte meğerse o kadar geri kalmış ki yeni iPhone'u daha getirmemiş. Üstelik henüz sipariş falan da almamış ve bu iş bazı mağazalara asılan bir iki reklam panosuyla sınırlı kalmış o kadar. Daha da meraklandım. Fransa'nın telekomünikasyon devlerinden olan Bouygues'in Paris'in hemen her bulvarında açtığı satış merkezlerinden bir ikisine uğrayıp sordum ve aynı cevabı aldım. Henüz getirmediklerini, Ekim'in ortalarından itibaren satışa çıkartacaklarını ama şimdilik pek öyle bir rağbet olmadığını söylediler. Ne kadar geri, teknolojiden uzak, elektronik modasını takipten aciz ve Türkiye kadar bile olamamış bir toplum değil mi? Sen kalk dünyanın en gelişmiş savaş uçaklarından olan Mirage'ı imal et, Citroen, Peugeot yahut Renault gibi dünya kadar otomobil markasının sahibi ol, ağır sanayi, silah ve elektronik alanlarında ciddi bir yer edin ama iş telefona gelince hala eski model ve bizim gözümüzde döküntü olan cihazları kullan. Ayıp. Onlar üretici, biz tüketici. Şimdi biraz da ciddi konuşalım. Yukarıda da söyledim, tüketim merakımızı, daha doğrusu hastalık haline almış olan harcama alışkanlığımızı ve müsrifliğimizi son bir haftadır kronik şekilde yaşamaya başladığımız iPhone altı çılgınlığı kadar doğru ve gerçekçi biçimde gösterecek başka bir örnek bulmak hayli zordur. Gelişmiş memleketlerde böyle bir çılgınlığa pek rastlayamazsınız. Zira bizdeki kazık kadar adamların ve hatunların Twitter, Twitter, Twitter gibi sanal mekanlarda hayran kitlesi toparlayıp kendi kendilerinin reklamını yapma çabalarını oralarda göremezsiniz. Bu iş gençlere mahsus eğlenceden ibarettir. Hele aklı başında bir memlekette Instagram benzeri yerlere bilmem ne ederken bile fotoğrafını koymaya kalkışana çatlak der gülüp geçerler. Cep mesajları genellikle acil anlarda başvurulan bir çaredir. Hayatını telefonu tuşlamaya vakfedenlerde ise mutlaka bir tuhaflık olduğu düşünülür.
Dolayısıyla gelişmiş bir memlekette cep telefonunun piyasaya verilen yeni modeli yavaş yavaş ağır ağır satar. Zaten son model telefon bir statü sembolü falan değildir ve dolayısıyla oralarda bizdeki gibi öyle iPhone altıya hücumlar falan yaşanmaz. Onlar zaten bu gibi teknolojik yeniliklerin üreticileridir. Bizse sadece tüketicisi. Pek farkında değiliz ama israf ve özellikle de elektronik alanındaki harcama merakımız bu sahada yaratıcı olmamızın da önüne geçiyor. Türkiye'de bilgisayarın da cep telefonlarının da diğer bütün elektronik aletlerin de en son modelini kullanıyoruz. Hemen her yeni buluş bize anında geliyor ama meselenin diğer tarafını nedense hiç düşünmüyoruz. Sadece kullanıcı olduğumuzu ve ortaya kendimize ait bir şey koyamadığımızı. Ben bilmiyorum, bileniniz varsa söylesin. Zaten olmayan teknolojik icatlarımızı bir tarafa bırakalım. Bütün dünyanın bilip kullandığı tek bir bilgisayar programımız mevcut mu? Murat Bardakçı, Habertürk.